Evimin mutfağından herkese merhaba. Bu kez de size kedilerle ilgili, kedilerin mamalarıyla ilgili bazı açıklamalar yapacağım. Ama öncelikle sadece bizlerin, yani insanların kullandığı şampuanlarla ilgili küçük bir açıklama yapayım. Ondan sonra mamalara geçeyim. Bakın, en iyi marka şampuandan en ucuz, en kötü marka şampuana kadar hepsinin ham maddesi Arap sabunudur. Bu Arap sabunların içine renkli boyalar ya da aromatik bir şeyler katıyorlar. Ondan sonra üstüne yapıştırıyorlar. İşte bu kepekli saçlar için, bu yağlı saçlar için, bu kuru saçlar için, bu her gün yıkanan saçlar için. Bunları kullanırken o şampuan da biliyor sizin ne amaçla kullandığınızı, ona göre hedef alıyor. Mamalar da aynı böyle. Mamalar atık maddelerden oluşan, firmaların kasapları dolaşarak aldığı kemik, yağ, sakatat türü, hatta yenmeyecek tür şeyler olan, bizlerin yemeyeceği tür şeylerin toplanmasıyla yapılıyor. Bunların küçüklerini yani zaten presliyorlar. Küçükleri kediler için, büyükleri köpekler için. Yani kedinin mamasıyla köpeğin maması aynı. Sadece şu var. Bazı mamalar çok pahalı, bazı mamalar normal, bazı mamalar da normal olanlara nazaran daha ucuz. Şimdi bunlara baktığınız zaman birini sırf kemikle yapıyorlar. O iyi kaliteli mama. Çünkü içinde iliği de olan kemik, hayvanın zevkle yediği bir mama. Aslında zevkle mi yiyor, isteyerek mi yiyor, istemeyerek mi yiyor onu da bilmiyoruz. Söylemiyor ki işte bana şu mamayı alma, bu mamayı al, ben bunu daha çok sevdim diyemiyor ki garipler. Ne koyarsanız açlarsa yiyorlar. İşte koku da var, işte tat da alıyorlar. Yok balıklı, yok etli, yok tavuklu gibi. 3 tane mama türü var. Bu mamalar isimlerini vermeyeceğim. Dünyanın en pis mamaları. Neden biliyor musunuz? Çünkü ona iç yağları ucuza mal etmek amacıyla iç yağını daha fazla koyuyorlar. Yani hayvanın yağlı bölümlerini, ki hayvanlar çok açsa eğer zavallılar yiyorlar, ne bilsinler aç. Onun sonrasında ya ishal oluyorlar ya deri döküntüsü yaşıyorlar ve hasta oluyorlar ki ishal, aşırı ishal kedileri ölüme götürüyor biliyorsunuz. İşte bunlar hep para meselesi, bunlar hep rant. Amaç burada mamayı satmak, satabilmek. Evet, bazı insanlar diyor ki ben evimdekilere kaliteli kullanıyorum, dışarıdakilere ucuz mama alıyorum. Neden? Dışarıdakilerin günahı ne?
Tamam, maddi olarak yetişemezsiniz. Ancak ona da evdekilere de onu alın. Mesela ben senelerdir Miço ve Mito kullanıyorum. Hiçbir zararını görmedim. Çok güzel bir kokusu var. Sokakta bir dağın tepesine hiçbir hayvan olmayan yere bir avuç koyun. Kullanılan aroma o kadar etkili yayılıyor ki etrafa. Bütün o ıssız alan bir anda kedi köpek doluyor. İşte tekrar söylüyorum, onların küçüklerini kedilere, büyük kesim olanları da köpeklere veriyorlar. Ham madde aynı. Bunun dışında mama tüy dökümünü kesermiş. <laughs> Yok öyle bir şey. Eğer öyle bir şey olsa, eğer tüyün dökülmesini önleyen bir mama olsa, evinizde dolaşan kazı kadar heriflerin de kılları dökülüyor. Göğüs kılları dökülüyor. Yalan mı? Bizim de saçlarımız dökülüyor. O zaman biz de o mamalardan yiyelim. Bizim de dökülsün. Arkadaşlar, çok doğal bir olaydır. Bir insanın saçının, tüyünün dökülmesi kadar kedilerin de köpeklerin de tüylerinin dökülmesi çok doğaldır. Yani muhabbet kuşu besliyoruz evimizde. Onun da tüyü dökülmüyor mu? Dökülüyor. Senede 2 kez tüy döker bu hayvanlar. Bazıları uzun sürer, bazıları kısa sürer. Sonuçta evinde kedi, köpek besleyenler bu kedilerin, bu köpeklerin kılını, tüyünü kabul etmiş demektir. O yüzden gene aynı konuya dönüyorum. Lütfen tıraş ettirmeyin. Ve söylenen işte şu mama çok güzel, tüyünü dökmez, bu mama çok güzel, asla tüyü dökülmez gibi bir iddia ortaya atıldığı zaman inanmayın. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle, saygıyla kalın. Beni izlemeye devam edin. Beğenmeyi de unutmayın videomu lütfen. Allah'a emanet olun.